Orhan Şef'ten nefis Arap tava tarifiyle karşınızdayız. Mis gibi pideyi bandıra bandıra yiyebileceğiniz bir tarif. Tabii ki yöreye göre isimleri de değişiyor. Şimdi
Yeşil biberimizi
ince ince doğruyoruz. Kapya biberimizi doğruyoruz ince ince. Soğanımızı da ince ince doğruyoruz. Bütün ürünler eşit boyda olursa en güzel sonucu alırız. Domatesimizi böyle kabuğunu soyuyoruz güzelce. Bu şekilde soyarsanız hem rahat hem de kolay soyabilirsiniz. Onları da aynı boyutta kesiyoruz. Hepsi sotelik boyutta oluyor. Bir tane domatesimizi şöyle rendeliyoruz. Alt kabuğunu kesip sonra rendeliyoruz. Daha kolay rendeleniyor. İşte bu kadar basit. Bonfilemizi alıyoruz. Bonfilemizi de aynı şekilde sebzelerimizi kestiğimiz boyutta onları da doğruyoruz. Önce jülyen kesiyoruz. Sonra yine sotelik hepsini eşit boyda doğruyoruz. Bu etler de eşit boyda olması gerekiyor ki güzel bir şekilde hepsi eşit pişsin. Evet, sebzelerimizi de kaba alıyoruz. Soğanımızı, domatesimizi, biberlerimizi. Sonra salçamızı, domates rendemizi, zeytinyağımızı, etimizi, tereyağı parçalarını, karabiberimizi atıyoruz. Kekik atıyoruz, tuz atıyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Evet, sonra şöyle tepsimize güzelce yayıyoruz. Evet, yaydıktan sonra da fırınımıza gidiyoruz. İster taş fırında pişirin, isterseniz de evinizde iki yüz elli derece ısıttığınız fırında pişirebilirsiniz. Veya mahallenizde taş fırın varsa onu da gönderip orada da pişirttirebilirsiniz. Harlı ateşte yirmi dakikada pişiyor. İlk on dakika pişirdikten sonra alıyorsunuz ve güzelce şöyle bir karıştırıyorsunuz tepsinizi. Ev fırında yaparsanız aynı şekilde on dakika pişirdikten sonra şöyle bir güzelce karıştırıyoruz tepsimizi. Yine aynı şekilde düzeltiyoruz, şekli veriyoruz. Ve tekrar fırına atıp on dakika daha pişirdikten sonra evet, tavamız hazır. Görüyorsunuz üstü hafiften kızarmış bir şekilde alıyoruz. Ve bu şekilde pidemizi de alarak veya tırnak pide veya ekmeğimizi böyle güzelce bandıra bandıra yiyoruz ve tadına doyamıyoruz. Afiyet olsun.